Coldwell Banker Maksimum. Harikasınız ya. Harikasınız. Evet. Bu enerji bence doğuştan. Gerçekten. Bir sürü çılgını da maksimum sonuçlar almak için bir araya topladınız. Nedir? Aylin Pelin Onar, Yıldız.
Şimdi Gökhan Beyciğim, öncelikle size her şey için çok teşekkür ederiz. Çünkü aramızdaki bu güçlü bağ her türlü zorluğa rağmen hiçbir şey düşmedi. Biz burada biliyorsunuz olumsuz şartlara rağmen biz olumsuzlukları hayatımızın bir parçası haline getirmiştik. Zaten Kuzey Kıbrıs'ta yaşamak, bu kadar büyük başarıları imza atmak belki de çok daha zor bir şey olsa gerek ama şunu anlamak lazım. Bir şeye inanmak, gönül koymak, onunla beraber gecenizi gündüzünüzü, varınızı yoğunuzu katarak emeğinizi, her şeyinizi buna kattığınızda elde ettiğiniz sonuçlar belki de hayal ettiğinizden daha fazla oluyor. İlk onda dediğim gibi 4 danışman, ilk 5 Anadolu KKTC'de 4 danışman, en fazla müşteri memnuniyeti sağlayan danışman, Premier Ofis ödülleri, bunlar paha biçilemez değerler ve hepsi, her biri bu değerli muhteşem maksimum ailemizin başarısı. O yüzden hepsiyle gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Orada gizli bir güç var. Hani hem danışmanlarınız yıldız, hem siz birer yıldızsınız ama arkada bir Seçkin Onar faktörü var. Seçkin Bey. Tebrik ediyorum. Sizden de gerçekten sizi yakından ben tanıyorum. Belki bizim eğitimcimizsiniz. Bize çok büyük faydalarınız, katkılarınız var ve Coldwell Banker sistemindeki insanlar sizi çok iyi tanıyor ama bu kadar süre sürdürülebilir başarı ve bu kadar sinerji dolu bir ekibi yaratmada sizden de bir iki cümle, ne yaptık, nasıl her yıl top 3'te oluyoruz, bu kadar iyi danışmanları retain edebiliyoruz? Sizden de birkaç cümle almak istiyorum.
Merhabalar, iyi akşamlar. Öncelikle bu güzel organizasyon için çok teşekkür ediyoruz. Bir araya bu şekilde online olarak geldik. Önümüzdeki yıl inşallah daha güzel birlikte bu organizasyonu gerçekleştireceğiz. Çünkü biz zaten adada olduğumuz için birazcık uzaktayız. Sizleri daha çok özlüyoruz.
Ekip yaratmakla ilgili aslında bizim yaptığımız şey şu: sadece iyi insanları, işine özen gösteren, adanmış, kendini profesyonel olarak gayrimenkul sektöründe ne yapacağını bilen profesyonel arkadaşları sadece yol göstermeye çalışıyoruz. Coldwell Banker'ın bünyesindeki eğitimler çok özel. Bunlar eşsiz, dünyada eşsiz. Bunları adapte etmeye çalışıyoruz. Herkesin kendi potansiyelini çıkarmasına bir miktar yardımcı oluyoruz. Böyle değerli ailemiz olduğu için de çok mutluyuz. Sizlerden de çok feyiz alıyoruz. Coldwell Banker Türkiye hem merkeze hem diğer tüm ofislere, Türkiye Kıbrıs'taki bütün ofislerle iş yapıyoruz. Bize müşterileri yönlendiriyorlar, biz onları yönlendiriyoruz. Tüm Türkiye'de iş yapabilme yeteneğimiz var. Bu çok özel bir şey. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz ve maksimuma daha nice maksimum yıllar başarılar diliyoruz. İyi ki varsınız. Kıbrıs'a selamlar ve sevgiler.